Merhaba arkadaşlar, bugün Futbol Life Simulator'a devam ediyoruz. Geçen bölüm antrenman maçında dört iki Konya'ya yenildik. Bugün hemen uyuyalım. Yarın ufak bir antrenman yapıp maça, üçünde maçımız var. Hazırlık maçında dört iki olduğu için başkan biraz küfür etmişti en son bize. Aha, altı beş yiyeceğim galiba, koş lan. Kahve mavi içmeye bugün gerek yok. Enerjimiz, her şeyimiz tamamen yerinde. Ya da bir Americano içsek mi ya? Aga ver bana oradan ya. Kodlara ver. Ne var bize hızlı hızlı bir salata. Bugün diyetteyim. Kahvemizi içelim. Şimdi bugün ne yapsak? Antrenmana mı gitsek? Spora mı? Telefonumuza bir bakalım, yazan eden var mı? Kaptan ya. Vallahi senden çok sıkıldım kaptan ya. Ya babacan tipler de takımı bizi övüyor da. Tamam, yakın duracağım size. Vallahi yakın duracağım. Kaptan lütfen bırak beni ya. Robin Yalçın ya. Git buradan, Türkçeyi sana kim öğretti bir de ya. Bir antrenmana mı gitsek?
<clears throat>
Ba- spor salonuna mı? Aga spor salonuna gitsek mi ya Faruk? Antrenmana mı sence, spora mı?
Spor salonu.
İyi bir gidelim spor salonuna.
Dinlenme sonra antrenman.
Aga hayatta koşmam bu arada bir daha. Elim ağrıyor koşunca.
İp atla kanka sen. Aa, bu kızla tanışsana lan.
Merhaba, buradaki enerjik kişi olduğum belli oluyor. Şimdi bu tarz için başka salonlara gitmelisi. İltifatlara karşı her zaman kadar kaba mısın?
Seni de alayım yanımda yaz.
Oha, boş övgülerle kaybedecek vaktim yok dedi.
Bize mi diyor?
Ha, tanışabiliriz diyor ama.
Bu, bu ne özgüven ya.
<clears throat> Aslında futbolcu, yeni transfer oldum, salonuna yeni katıldım. Profesyonel misin? Evet, ilgini çeker mi belki? Aga numarasını aldık. Yeni birinin daha.
Rus mu lan bu?
Kanka Eliza ismi. Sanmıyorum. Vallahi bizim spor rutinimiz ne? Evet, takılıyoruz.
Da bu yedide dört dolunca ne oluyor? Daha yazamıyoruz mu? Kanka bir şu yedide üçü bitireyim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Aynen aynen. Aa, konuşma hakkımız bitti. <clears throat> Ya yedi tane konuşabiliyormuşuz.
Bu nasıl oyun lan böyle?
Oğlum biz ne antrenman yapıyorduk? Aa, İp atlayalım ya. İp atlamak kolay, güzeldi. Bu ipte bu sefer Faruk birinci olacağım. Odaklandım. Hadi.
Hı. Hadi hoca bitir işte ya.
Çok sessiz oldum lan böyle de ya. Kaç saniye kaldı? Aha vallahi aldık. Artık orta kolayı geçtik, ortalamadayız. Hmm,
İki dakika geliyorum.
tamam. Arkadaşlar başka böyle denememişsiniz oyun varsa yazabilirsiniz. Herhangi bir oyun olur. Deneriz yani. Bu harbi bir tık daha zormuş ya. Öbüründe çok daha rahat olduğunuz için. Hop hop ananı sikeyim. O sonda kaçırdığımız çok önemliydi ya. Aa iyi. Birkaç tane hak tanımış oyun. Bu arada bayağı güçlendik fitlik ve çeviklik olarak. Hatta arkadaşlar yapmışken bunun sonuncusunu da yapalım. Ha yapamıyoruz. Bunun için gereksinimlerde patlamışız birazcık. Yani bizim neymiş? Oo biz daha kırk yediyiz. yetmiş istiyor. Aga dayı ne yapıyor ya? Ha eski futbolcuymuş. Hmm.
Simge Polat. Ha, yardımcı olabilirim diyor sana her konuda. Bu kız bize mesaj attı sanırım. Hemen ona bir bakalım. Oradan da bugün antrenmana gidebilir miyiz? Gidemiyoruz antrenmana bugün ya. Neyse, tanışmamız ilgili. Gerçekten söz biri olduğunu gördüysem özür dilerim. Sabah berbat sinirimi senden çıkardım, beni affedebilirsin.
Yani.
Yani inanmak için görme ihtiyacım var. E, mantıklı.
<clears throat>
Biraz kahvesini içmiş kolpadan. Kanka Faruk o kız bir yazdı telefondan.
Hangisi?
Az önce konuştuğumuz vardı ya.
Ne diyor?
Ya işte özür dilerim diyor ya. Birazcık sinirliydim de senden sinirimi çıkarttım. Cart curt murt.
Hmm. Sen ne dedin peki?
Önemli değil dedim ya. Bir daha olmasın ama yani.
Yani. <chuckles>
Kanka ben buradan enerji içeceklerini toplayayım. Envanterde kalsın. Vallahi envantere düşüyor. Tuvalete gidebiliyor muyum ben? Evet güzel, buraya tuvalet koymayı akıl etmiş oyun yapımcısı. Çok güzel oyun yapmışlar ya. Ya bugün antrenman yapmayacağım. Yalvarırım beni sal ya. Ben evime gidiyorum aga. Bugün uyuyalım, yarın maçımıza gidelim. Güzel bir maç izleyelim ya. Maç oynayalım. Daha doğrusu maç izletelim. Faruk maçımı izleyecek misin?
İzlerim.
Kız yazdı yine. Sal peşimi bırak ya. Kanka kaptan da yazıyor ya. Aa kız ateşkes teklif etmiş. Eyvallah. Bu dramayı biraz beğenmiştim. Biraz heyecan seviyorsun yani. Kimse bir zarar vermez. <laughs>
<clears throat> Burak klasman kaçta bilgin var mı?
beşte galiba kanka. Mert dörtteymiş.
La hayatsız mı amına?
E kanka onlar oğlum sadece FIFA oynuyor. Burak hiç gelmiyor ki. Başka türlü. Yine videonun dışına çıktık.
Adam C S'de gelmiyor oğlum bu aralar.
Kanka FIFA oynuyor evde. Oyuncu koltuğu aldı oğlum adam.
<chuckles>
Ba- Bunun için aldı oğlum adam rahat FIFA oynamak için.
Yapacak bir şey yok.
Aga ben maça giderim. Maç kaça kadarmış? altıdaymış maç. Biraz antrenman yapalım. Red Bull içeriz. Şu pozisyon alma ne ya? Bunu hiç denemedik.
<clears throat>
Bunu bir deneyelim. Geçmeden önce yeşil bölgeye koş ve en yüksek puan kazanmak için vur. Tamam. Aa, direkt şifsiz koşuyoruz. Ay çözdüm. Hop. Hatayspor'un forması kötü olmuş ya. Sarı kırmızı yapmışlar. Ne bu, Kayserispor muyuz biz? Galatasaray mıyız? Ya abi bu kadar zamansızlıkla ben nasıl gol atayım ama ya.
Düzelttiler ya onu belki iki güncelleme.
Kanka iyi şikayet alırlarsa düzeltirler. <laughs> İyi bir şikayet almaları lazım.
Hı.
Çünkü oyunun yorumlarını yeterince şey vermemişler. Yani yüzde yetmiş iyi demişler Steam'de. Normal. Mükemmel abi. Tamam. Her yerde de bir de yükleme ekranı olması biraz kötü olmuş ya. Bir Red Bull içelim. Aga benim tuvaletim geldi. Ben maça git- nasıl şey yapacağım? Ve nasıl çıkıyoruz?
Kötü bir şut.
<clears throat> Ya kanka sıçmışlar ya. Ya bu oyunu denerken hiç denem demiyorlar.
Ne oldu lan?
Bak mesela Extra R koymuşlar. Ha bir tanesi imza istedi. Verelim abi imza. Ne olacak? Rica ederim. Hemen bir eve dönelim. Tuvalete gidelim. Oradan da maça gidelim. Eve giderken süre geçiyor mu? Yok, süre geçmiyor mesela. Onu da yapmamışlar. Arkadaşlar buradan da maça gidelim.
Yemek yemeye gerek var mı? Yok. Şöyle bir az bir şey zaman geçirelim.
İyi adam koşmuyormuş. Hmm.
Aga ben maça geç kalmam değil mi ya? Aa direkt maçı soktu. Lol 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 lol. Faruk maç başlıyor. Bayağı iyi yapmışlar lan oyunu.
Tamam. Bu maç resmi mi? Hazırlıklı değil değil mi?
Kanka resmi maç. Puan puanları etkileyecek.
Güzel.
Abi hemen hazırlanalım.
Bu gol, e, bu gol diyorum.
Oo.
Bu sezon en az kırk gol atman lazım.
Adam otuz atınca adama sövdüler. <clears throat> Aa Konyaspor'la oynuyoruz. Biz bunları hazırlıkta dört tane yedik. <laughs> Ya Babakar kötü bizim ya. Abu bak baba ne yazmışlar? Bako. Abu Bako. Dakika otuz beş sıfır sıfırı koruyoruz. Hala pozisyon bulamadık ama ya. Maç puanımız beş. Aga ben şut çekmeyecek miyim? Oha! Bizim hoca teknik direktörün ismini söyleyeyim mi Faruk? Volkan Demireloğlu.
Söyle bakayım. Hı.
<laughs> Sonra daha etkili olmuş şekilde yeterli destek gelmiyor. Aga orta saha hallediyoruz koç. Rahat ol. Bana top atın yeter ki ya. Koçla aramız çok iyiydi aga ben. Aha top pozisyon geliyor. Aha pozisyon geliyor. Aa! Bunu nasıl tuttu? Kaleci tuttu. Aa! Oğlum bu nasıl kaçtı? Aha gol attık lan. Carlos Tendergo.
Hmm.
Gol be! Gol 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 gol. Gol. Taraftarı selamlıyoruz. Arkadaşlar kamera gitti. Bu kadar panik şeyden sevinç böyle olur yani. Atay Canspor iki sıfır önde. Hazırlık maçını telafi ediyoruz. Aga ben nasıl beş nokta dört oynuyorum ya? Bir gol daha kaçırdık. Maç puanımız dört nokta altıya düştü lan. Oğlum oha ya.
Kime dokunun.
Kanka ya iki tane gol kaçırdım.
<clears throat>
Loy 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 loy. Şampanya patlatıyoruz içeride. <laughs> Güzel, şöhretimiz arttı. Fenerbahçe Yıldız Spor birinci, Galatasaray United ikinci, biz üçüncüyüz. Aga şampiyonluk gelecek. En-Nesyri iki gol atmış, Banza iki gol, Icardi iki gol. Geleceğiz ya, sıkıntı yok. Ha, maç mesela bir hafta sonraymış. Aga bu oyunu biraz fazla mı gerçekçi yapmışlar? Ben bir hafta şeyi mi bekleyeceğim? Maçın gelmesini mi bekleyeceğim?
Arkadaş oğlum barbar.
Ama da kanka barda aslında her şey aynı şu an. Yani bara takılayım da. Ya ba- barda oturdum şu an zaman geçiriyorum kızı izlerken. Oğlum in kalk lan şuradan. Gece iki yaptık. Ya sen bizi bir sarhoş et ya. Ne verebilirsin bize? Sen bize bir konyak ver. Aga konyak diyor, bira içiyoruz. Bu oyuna bir tasarımcı lazım sağlam. Evet, bu kızla yeni diyalog açılmış. Kanka yeni bir kız bulduk, yine onunla tanışmaya gittik.
Nasıl gidiyor? Ay.
Çekingen biri değilsin ya.
Ben tam bir piçim de.
Merak ettim bu seni beklemiyordum. Biz dedik ki kimi bekliyorsun? Seni beklemiyordum dedi. Kanka numarasını aldık bunun da. İyi. Her gün birinin numarasını alacağız galiba.
Kimi bekliyormuş sor bakayım.
Allah eve döndüm. Bir telefona bakalım. En son kimle konuştuk? Kaptan mesaj atmış. Nihat Yılmaz. Lan bu Nihat Yılmaz.
Kaptan bir salmıyor zaten ya.
Nihat Yılmaz kimdi? Nihat Doğan mı acaba bu? Ha, Nihat Yılmaz'la yeni tanıştık. Eski topçuymuş. Yani diyetim baskı kendini zorlamış. Ya kaptan siktir git lütfen hayatımdan çık ya. Ya arkadaşlar oyun genel olarak bu. Yani şimdi de Simge Polat yazdı. Ya daha kadınlar hangisi kim kim ne olduğunu çözemedim. Şey duygu çok tatlı dedim. Çok teşekkür ederim. Yavaş yavaş yapmak harika hissettiriyor.
Simge Polat görüşürüz. Aga ya. Bir gün salata bir gün pizza yemek doğru değilmiş. Haklısın. Aynen kanks.
Kim diyor bunu ya?
Ya kanka bir tane eski futbolcu tanıştık spor salonunda da onu. Şov yapıyor bize.
Siktirsin gitsin ya.
Ya şu an bize aslında biraz oyunu öğretiyor. Tamamdır koç. Tamamdır. Görüşürüz dedim, hadi cevap verme bana artık ya. Her şeyde cevap veriyorsunuz ya. Ya kanka mesela oyunda şu an bomboşuz. Yani oyun bize diyor ki git kanka diyor, az antrenman yap. Az amelilik yap. Ya ben gidiyorum. Yeter. Bu oyun arkadaşlar bu kadar. Bundan sonrası bizi aşar. Son kez işeyelim de oyunun en güzel yeri işediğimiz yer. <clears throat> Abartmayayım kanka, oyun harbi güzel lan. Oynanır da. Aa yeni kızdan mesaj geldi. Buna da bakmak zorundayız maalesef. Az önce tanıştık kanka. Hey gerçekten numaramı kaydedeceğini düşünmemiştim. Gerçi o bar, o bar o kadar sıkıcıydı ki belki de ilgimi çeken tek şey sendin.
Allah Allah.
Orada da bize sövmüştü ya şerefsiz.
O Siz sana sövmüş, ilgisini çekmişsin.
Kanka şey dedik, aradan ben paralaysam ortam bizden sövüp demek şey demiş o da.
<laughs>
E belki de bu aralar standartlarım çok düşük. Lan kanıtlamamıza gerek yok kendimize aga. Görecek her şeyi gördün işsizlik ama ya ne gördün acaba ya? Genelde esnerken bulurum kendimi. Seni eğlendireceğiz Defne Arsoy. Var Ersoy yapsaydınız ya. Aga çok arkadaşımız oldu ya. Ben sana bir şans vereceğim. Bye demiş kanka. Kız bu kadar sohbet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşmek üzere.